Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir model daha hazırladım. Değişik ve hoşunuza gidecek bir model olduğunu düşünüyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz, beni ilk defa izliyorsanız, videonun altında kırmızı başlıkla abone ol yazan yere basarak, yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olmayı unutmayın lütfen. Hemen videonun başında iplerimin numaralarını söyleyeyim. Sarı 751 Gül kurusu 76 numara Her zaman kullandığım yeşilimde 267 numara arkadaşlar. Ben şöyle zürafamı çektim. Hemen modelimin yapımına başlayayım arkadaşlar. Bismillah diyelim. Şöyle yakınlaştıralım biraz. Daha net görünsün. Hemen arkadaşlar şuradan çift düğüm atalım ve başlayalım. Bir zürafa boşluk bırakalım ve sonrakine batalım. Yuvamız şöyle geniş rahat olsun. Hemen başından da fazla olan ipimi kesiyorum. Bakın şu şekilde yuvamızın en sol tarafına ipimizi getirdik düğüm yaptık şimdi iki tane küçük zürafa yapıyorum başına geri dönüyorum bunun üzerine Sırafa yapıyorum. Artırma tekniği ile. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi bunun üzerine de dört sırafa yapacağım arkadaşlar. Artırma tekniği ile. Bakın 4 zürafamız oldu. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi arkadaşlar kesme tekniği ile 3'e dönüyoruz. Bakın. 4 yapmıştım. Şimdi bunun üzerine 3 yapıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Hemen burada da bir yaptım ve kestim. Şu şekilde. Bunu da elimizle şöyle sol tarafa yatıralım. Şimdi tekrar ip takıp geliyorum. İpim çok kısaldı. Hemen onu yenileyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şuradan hemen yeni ip ekliyorum. Buradaki fazla olan ipimi de hemen alıyorum. Şimdi şuradan bakın bir zürafa yaptım. Hemen üstüne çıkıyorum. Bir zürafa yapıyorum onun üstüne de. Tekrar üstüne çıkıyorum. Tekrar onun üzerinde de bir zürafa. Bunu çiçeğimizin sapı olarak kullanacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bana Facebook'ta Zarif Oyacı hesabından ulaşabilirsiniz. Yapmamı göstermemi istediğiniz modeller varsa, sormak istediğiniz sorular varsa Oradan veya videonun altındaki yorumlar kısmından da ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Sonra buradan ipimi direkt şu şekilde bakın böyle aşağı indirdim. Ve şimdi yanına tekrar şöyle yapmaya başlayalım. Bir zürafa yaptım. Yanına bir zürafa daha. Tekrar bunun içine geri dönüyorum. İnşallah net bir şekilde görünüyordur arkadaşlar. İyice anlaşılır olabilmesi için yakından ve yavaş yavaş göstererek yapmaya çalışıyorum. Bunun üzerine tekrar artırma tekniği ile 3 sıra yaptım. Tekrar ipimi başa döndürüyorum. üzerine şimdi 3 zürafadan 4 zürafaya çıkarıyorum. Az önce olduğu gibi artırma tekniğini kullanıyorum arkadaşlar. Videonun çok fazla uzamaması için burayı kamera arkasında yapayım geleyim. Şu yaprağın aynısından yapacağım. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar bakın. Oradaki yaprağı da tamamladım. Ve bu noktada da ipimi kesiyorum hemen. Şimdi arkadaşlar Bakın. Hemen sayıyorum. 1 2 3 4 5 6. Bakın 1 2 3 4 5 6. 7. olan zürafadan ipimi sabitliyorum. Çift düğüm attım. Ve şuradaki fazla olan ipimi alıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen burada araç ayırımızın da nasıl yapıldığını size göstereyim arkadaşlar. Bakın bir yuva oluşturdum. Yuvamın içine geri dönüyorum. İlk önce bir tane pırpır yapıyorum. Sonra bir pırpır daha. Ve bu pırpırımın üstüne çıkıyorum. üstüne bir pırpır pır yapıyorum arkadaşlar bu şekilde sonra da bakın bir iki iki tanesini şu şekilde atlayarak ipim biraz dolaştı orayı düzelteyim bu şekilde ayırımı aynı bu işlemleri uygulayarak yapacağım arkadaşlar. Bir tane daha göstereyim. Bir zürafa yaptım. Hemen içine geri döndüm. Bir tane pırpır pır yaptım. Yanına bir pırpır daha. O pırpırın içine geri dönüyorum. üstüne bir pırpır pır yapıyorum arkadaşlar. Sonra da bakın bir zürafa atlıyoruz ikinciye. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Çayırımı ben bu şekilde tercih ettim. Bu modeli yakışacak. Şık güzel bir çayır olduğunu düşünüyorum. Sizler tabi arasını istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. O sizin tercihinize bağlı benimki fikir olması açısından. Ben videonun uzamaması için burayı arka tarafta tamamlayayım arkadaşlar. Kamera arkasında yapayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar bakın modelimin yeşille olan kısmını tamamladım ben. Örnek göstermek için bir miktar yaptım. Şimdi arkadaşlar şu ipimi aldım. Bakın şuradan hemen buradan ipimi sabitliyorum sonra bakın şu şekilde bir yuva oluşturacağım arkadaşlar şöyle elimle tutuyorum Şöyle geniş bir yuva yapıyorum. Şimdi bu baştaki ipi kesebilirim arkadaşlar. Hemen yuvamızın içine batıyoruz. Bakın en başa geri döneceğim. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Hatta şöyle tutayım. En dibe ve en sol taraftan. Bu şekilde ipimi geri döndürdüm. Şimdi buraya iki tane zürafa yapacağım. Sonra şu zürafanın içine dönüyorum. Sonra arkadaşlar artırma tekniği bunun üzerine 3 tane zürafa yapacağım. zürafa oldu. Hemen başa geri dönüyorum. Buraya şimdi bakın bir iki üç şimdi de dördüncü zürafamı yapıyorum. Dörde çıkardım arkadaşlar. Şimdi de kesmeye başlıyorum bakın. 1 2 3 Kesme derken eksiltme tekniği arkadaşlar bilmeyenler için kesme deyince belki anlaşılmayabilir. Artırma tekniğinden eksiltme tekniğine geçiyorum. Şimdi de iki tane zürafa yaptım. Onun üzerine bir tane yapıp tepesine şöyle çıkıp çift düğüm atıp kesiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bir tane oldu. Hemen burada ipimi kesiyorum. Şöyle yanına geliyorum. Aynı yuvayı kullanarak bakın. ipimi sabitledim burada fazla olan ipimi alıyorum suni ipeklerin farkı diğer iplerden daha tok durması daha güzel ütülenmiş gibi durması Yapımı da daha kolay arkadaşlar. Düğümler daha güzel oturuyor. Eğer hiç denememiş olan arkadaşlarımız varsa aramızda merak ediyorsanız ben memnunum. Kullanmanızı tavsiye ederim. Gene de hiç sevmeyen, ele alışamayan insanlar da varmış. Eğer yıllardır elin oyası yapıyorsanız, diğer ipleri eliniz çok alıştıysa bu biraz değişik gelebilir gene de önce bir tane alayım deneyin. Eğer memnun kalırsanız sonra gene tekrar sevdiğiniz, kullandığınız renklerden alın diye tavsiye ediyorum ben. Ama yeni iğne oyasına başlayanlar için de özellikle bundan başlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü bunun yapılışı gerçekten kolay oluyor. Düğümler daha güzel oturuyor. Ayrıca merak ettiğiniz sorular varsa da aşağıdaki yorumlar kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu noktaya geldiğimde bakın aynı işlemi tekrar ederek iki tane bu şekilde yaprak yaptım. Şimdi buradaki ipimi hiç kesmeyeceğim ama iğnemden çıkardım. Bu şekilde bırakıyorum. Şimdi hemen şuradaki sarı ipimi alacağım arkadaşlar hiç kesmeden. İpimi takayım iğneye geliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın ipimizi bu şekilde bıraktık. Hiç kesmedik hemen sarı ipimi şu köşeden çiçeğimizin dört tane zürafa olan sırasında diğer dört zürafa olan sıraya atlatarak bir zürafa yapıyorum. Şuradaki fazla olan ipimi de alayım. Şu ipi hiç kesmedik. Burada bıraktık. Şimdi arkadaşlar burada şuraya ipimi attım. Yaptığım zürafa yuvasının içinde geri döndüm. Şimdi buraya bu şekilde pırpır pır yapıyorum. tane pırpır pır yaptım. Ve burada sarı ipimi tekrar kesiyorum arkadaşlar. Sarı ipimi kestim. Şimdi tekrar şu ipim bunu iğneye takıyorum. Bakın. Bunu iğneye tekrar taktım arkadaşlar. Hemen şuradaki pırpırın içine ipimi attım. Bakın. Şu şekilde bir tane zürafa yaptım. Sonra bunu Bakın bunu atladık. Bakın sonra bunu Ve şimdi de şunun başına Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi tekrar sağ tarafa doğru tekrar ilerleyeceğim. Sola doğru gelmiştim. Şimdi bakın burada bunun içini sık iğne doldurmaya başlıyorum. bütün yaptığım yuvaların içini sık iğne dolduracağım arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şuraya bir tane daha yapalım. Bakın bu şekilde doldurarak ilerleyeceğim. Şimdi arkadaşlar video çok fazla uzamasın. Zaten aynı işlemi tekrar edeceğim. Farklı bir şey yapmayacağım. Sadece bu şekilde sık iğne düğüm yaparak ilerleyeceğim. Ben bunu kamera arkasında tamamlayayım ve finalde bitmiş haliyle buluşalım hemen arkadaşlar. Evet hanımlar modelimizin bitmiş hali de bu şekilde. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sipariş alan arkadaşlarımız için fikir olması açısından da böyle bir modeli malzemeleri karşıdan 70-80 liraya yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim nacizane görüşüm bu şekilde. Hoşçakalın. Allah emanet olun arkadaşlar.